Merhabalar, Oyun Kaptanı'na hoş geldiniz. Mage serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son pazara bırakmıştık çarımızı. Sabah kalktığımızda birkaç itemin satıldığını görebiliyoruz. Şu üzerimizdekilerin buyu varsa buya sallayalım hiç uğraşmadan. Hem pazar serimize tepki gösteren buyucu arkadaşlar da kazanmış olurlar. Bu videomuz uzun olacak gibi çünkü X olayı beni sıkmaya başladı ve bir an önce seksen olup nerelerde farm yapılabilir onu göstermek istiyorum. Aslında seksen level altı farm yapılacak yerler de var ama biliyorsunuz ki Switch Premium varken bir an önce çarı seksen üç levele götürebildiğim kadar kasmak istiyorum ve büyük ihtimalle bu videonun sonunda Mage'mizi seksen level olarak göreceksiniz. Şimdi Draki'nin sıfırlanmasını bekliyorum. Draki'yi beklerken önce birkaç görev yapacağım. Daha sonrasında akşamları Esland'da Darkstone'a parti kuruluyor. Oradan da birkaç klip alırım videoyu editlemek için. Yani genelde çarı bu şekilde kasıyorum diyebiliriz. Darkstone'ye geldik. Her slot kesişimizde beş M beş M X geliyor arkadaşlar. Efsane X kasma yeri açıkçası burası. Bir yandan da sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Normalde iki veya üç video çıkartabilecekken kısa film tadında biraz uzun olacak bu. Aynı zamanda sıfırdan full emek mage serimizin sonu olacak. Önceki videolarımda da bahsettiğim gibi on güne kalmaz Twitch'te P K yayınlarımız olacak akşamları. Yani ben bu seriye devam etmek istesem ve full emek olarak çarı dizmeye kalksam arkadaşlar bir tane artı üç Flame Ring on beş G B. Yani bir item için bir ay farm yapacağım, uğraşacağım. Kaldı ki çarı P K'ya çıkartmak için de altı yedi ay gibi uğraşıp anca hazır etmiş olacağım. Hem seri bu şekilde devam etmez, sıkıcı olur. Zaten seksen olduktan sonra farm yapıp J R, F T gibi etkinlikler kovalayıp itemleri tamamlamak size kalıyor. Şimdi Mage serimiz burada böyle bitiyor diye kesinlikle üzülmeyin. Çünkü güzel bir haberim var. Kanalımızın ilk göz ağrı, en çok sevilen seriye yani on bin x'lere Mage ile devam edeceğiz. Hem serimizi görüp tekrardan oyuna başlayan arkadaşlar ve özellikle Mage açanlar için on bin x serilerimizde Mage ile nerelerde rahat farm yapılabilir, sağlam para kasılır onu göstermeye çalışacağım. Ve sıfırdan çar açmış item olmayan arkadaşlar da bu yolu izleyerek kendilerine çok rahat item yapabilecekler.
When it hurts like this, we climb the greatest heights, jump down and have our Fight, and that's how.
Buradan Çift adlı arkadaşa selam göndermek istiyorum. Daha öncesinde C Z Evil Wizard görevi için gel parti var diyerek beni çağırmıştı. yetmiş levelde yardımcı oldu görevi tamamlamama. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Ben de Satyros'u boş görünce şimdi P M attım. İki mage olarak alanla çok rahat bir şekilde Satyros'u keseceğiz. Hem X hem farm güzel bir şekilde burada takılmış olacağız. Aynı burası gibi çöp slotları da çok güzel farm yerleridir arkadaşlar. Özellikle iki mageyseniz alanla kesemeyeceğiniz bir çöp slotu yok. Hiç zorlanmadan dönebilirsiniz. Artı olarak Eslant çöp slotları yetmiş yedi levele kadar M S drop'u da atmaktadır. Eskiden bir okçu ile buradan saatte sekiz dokuz M gibi para çıkartabiliyordunuz. Şu anda dropların düştüğünü göz önüne alacak olursak tahminimce beş altı M gibi bir para çıkıyordur. Arkadaşla da iki üç saat gibi takılırız burada. Bir saatin sonunda ne kadar para çıktı toplamda sizlerle paylaşırım. Bir saatin sonuna geldik. Açıkçası durum çok da içler açıcı değil. Çünkü arkadaşta bir buçuk M gibi bir para birikti ve benim de V I P key'im bir saatte iki kere anca dolmuş oldu. Yani iki buçuk üç M gibi de bende var dersek bir saatte dört buçuk beş M almış olduk. iki mage olmamıza rağmen diyeceğim de abi ben X Premium'da kalmışım. Ya D C P R'ye geçmeyi unutmuşum ki ben. Oho. Vallahi arkadaşlar diyor droplar çok kötü niye böyle diye e, videoyu izliyorsa kusura bakmasın, unutmuşum gerçekten. D C Premium'la devam edeceğim. Bir yirmi beş otuz M biriktikten sonra quest'e artı deneyeceğim arkadaşlar.
Cross the maze, the dark, the innocent. Chase the faith.
Şimdi geldik en güzel bölüme. Biliyorsunuz ki görevler sıfırlanmadan önce quest'i almıştım ve şu anda iki tane gitmiş quest'ine sahibim. Öncelikle quest'leri bir artı üç yapalım. Daha sonrasında pazardan birkaç tane yakmalık alacağım.
Your ghost and mind will shadow play. I got your world upside
En heyecanlı yere geldik şimdi. Bir tane artı yedi olsa bile işimizi çok uzun zaman görecek arkadaşlar. Önce birkaç tane item yakayım şöyle. Güzel iki item yaktım. Şimdi quest'imizi artı dörde sallayabiliriz. Genelde böyle olunca geçiyor. Tamam, şanssızlık diyelim, artı dörtte de yandı yani. Peşine hemen diğer quest'imizi atıyoruz ve artı dört oluyor. Gerçekten sağ oluyor. İkisini de artı dörde yaktık. Helal olsun Anvil. Evet arkadaşlar, quest'i de yaktığımıza göre Uruk Blade'de itemsiz bir şekilde farm yapmaya devam edebiliriz. Biliyorsunuz ki makrocular burada kasıyor ve fırsattan istifade birisi gelene kadar farm yapmaya çalışacağım. yetmiş yedi levelde çok çok az oranda bu satıyor. Artı olarak bolca çöp ve M S drop'umuz olacak.
down. Cross the maze, the dark, the innocent. Chase the faith, the thrill, the heaven sent. I got your world upside down. The labyrinth will guide you far away to a place where senses will decay. Your ghost and With shadow play, I got your world upside
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Çarımızı en sonunda seksen level yaptık ve bu levele gelene kadar J R'den, Draki'den gelen itemlerle hatta M S droplarını da biriktirdim. İyi kötü bir para edecek kadar takımız oldu diyebilirim. Bunları bir S üçe geçip buraya sallayacağım ve birkaç tane item alacağım kendime. Evet, toplamda daha öncelerinden de biriken altmış sekiz M kadar para vardı. Gem, Weapon Breaker takıları buraya salladıktan sonra yetmiş yedi M daha geldi. Toplamda yüz kırk beş M paramız oldu. Burada neyi anlatmaya çalışıyorum? Bu levele gelene kadar hem eksimizi kastık hem de ufak tefek farmımızı yaptık. yüz elli M kadar para birikti. Şu anda çarın üzerinde old takı set artı yedi linen var. Staff olarak da isimsiz staff var. Bakın arkadaşlar, bazı kişiler bu şekilde J R'ye çar sokuyor, silver gem alıyor. Ben daha sonrasında farm yapacağım için şimdilik artı yedi Scorsling alacağım çara. Artı sekiz linen almıyorum çünkü daha sonrasında gene P K'ya çıkacağım için artı yedi Rons alacağım int olup. Yani artı sekiz linenleri al satla uğraşmak istemiyorum. Siz farm artı J R gibi etkinlikleri kovalayacaksanız M P olarak devam edebilirsiniz. Artı sekiz lineninizi alın ve M P'de kalın. Hani defansınız bir tık düşük olur ama yaratıklara vuracağınız damage int'e göre bir tık daha yüksek olacak. Üzülerek söylemeliyim ki sıfırdan full emekle mage kasma serimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Çarımız seksen level, farm yapıp J R kovalayacak kadar itemimiz de var artık. Seriyi takip eden, çar kazan arkadaşlar için de bundan sonrası size ait. Yani sadece farm yapıp artı iki, artı bir F R gibi ya da ron setler gibi item almak size kalıyor. Bunun için de daha önceden de bahsettiğim gibi mage serimiz burada bitiyor ama en güzel kısmı geliyor. on bin X serilerimize Mage ile devam edeceğiz arkadaşlar. Yani size nerelerde nasıl farm yapılır onu göstermeye çalışacağım. Ve bu kısmı güncel olarak çekiyorum. Mage serisini çok seven sevgili takipçilerime ve Uzun zamandır on bin x farmı bekleyenler için bir jest olsun. Yarın Mage ile ilk on bin x serimiz geliyor. Videoyu çektim, hazırladım, sadece yüklemesi kaldı. Ekstra olarak bir on gün kadar Switch Premium'um kaldı arkadaşlar. Mecburen Paramon gibi slotlarda nasıl kastıklarını biliyorsunuz. on gün boyunca çarı çıkarmayacağım Paramon'dan ve artık biraz G B çekip çara P K'ya hazırlamaya çalışacağım. Buradan e, şunu söylemek istiyorum. Artı iki, artı üç F R gibi, Ronset gibi Mage itemi satan arkadaşlar lütfen bana ulaşsınlar. Genelde Sirius birde oluyorum. Yani böyle fahiş fiyatta satanlar değil de al reis işin görülsün diyecek şekilde hani bir tık bu fiyatına verecek arkadaşlar ulaşırsa sevinirim. Ve ekstra işimiz bittiği zaman aklımda şöyle bir şey var. Her akşam Twitch'te P K canlı yayınımız olacak arkadaşlar. Açıkçası sohbet tadında olmasını ve beni takip eden değerli siz izleyicilerimle canlı bir şekilde sohbet etme fırsatı olmasını istiyorum artık. Beni tanıyan birkaç sağlam ve kişilikleri güzel mage ekipler klanlarına davet etmişlerdi. Tekrardan teşekkür ediyorum kendilerine ve geri çevirmek zorunda kalmıştım. Çünkü benim çok çok eskiden altı yıl boyunca birlikte oynadığım kendi ekibimle Sirius'ta karşılaştım. Karşılaştım diyorum çünkü eğitimim için yurt dışına çıkmam gerekti iki yıl kadar ve ekibimle ister istemez bir kopukluk oldu. Gene Instagram'da falan konuşuyorduk ayda yılda bir ama Sirius'a geçtikten sonra onlara rast geldim ve tabii ki de onlarla birlikte devam edeceğim. Kim olduklarına gelecek olursak da videomuzu şöyle bir kaydıralım ve hangi ekipmiş görelim artık. Evet, Sirius'un Le Pusher klanından büyük ihtimalle İtalyanca veya Fransızca bir kelime, bu tecrübelerime göre İngilizce olmadığını tahmin ediyorum. Yabancı kelimeler konusunda takıntım var böyle. Her neyse, Le Pusher klanında oynayan C Z'de gördüğünüz o cüce mageler var ya, başlarında Blood Tag olan hani. Yani Blood Fire benim ekibim arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar da olmuş klana. Çoğunluğunu tanımıyorum zaten. En eskilerden komutçumuz Bulut Manyak gibi, yani Emre Hoca ve benim gibi eski demirbaşlardan dört beş kişi var şu anda klanda. Tabi bizde eskini fark etmez arkadaşlar. İnsanların karakteri güzel olduktan sonra nerede nasıl davranacağını biliyorsa her zaman başımızın üstünde yeri vardır. Ee, kendime hayırlı olsun diyeyim o zaman. Yakında çok güzel Twitch üzerinden P K canlı yayınlarımız olacak bakın. Sakın kaçırmayın. Aşağıda açıklama kısmında Twitch adresim var. Takip etmeyi unutmayın. Ve bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Bu videoyu güncel olarak yüklediğim tarihi baz alınca dün çekmiş olduğum ve siz seçimlerin olduğu gün izliyorsunuz şu anda. Ragnar nickli arkadaş veya abi, yani yaşını ve ismini dahi bilmiyorum, krallığa adayını koymuş. Hani biliyorsunuz ki Sirius serverında yeniyim ve kendisi gibi kimseyi tanımıyorum. Ama güvenip yıllarca oynadığım kendi ekibim desteklediği için ben de kendisine destekte bulunuyorum ve oyumu Ragnar T R'ye atacağım. Beni takip eden sevgili izleyicilerimden de eğer aklınızda birisi yoksa kral adayı olarak sizlerden ricam oylarınızı Ragnar T R'ye atmanız olacak. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu burada sonlandıralım artık. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek oyun kaptanından hoşça kalın, sağlıcakla kalın.